Evet, merhabalar ee, sevgili Müjgan teyzem. Çok kıymetli bacanağım Serdar Ankara, Ankaralıgil'in annesi Müjgan teyzeciğim. Müjgan teyzeciğim, One More e, bantlarıyla tanışmadan önce neydi, sonra ne oldu? Bir anlatır mısın bize, bilgi paylaşır mısın?
İyi günler efendim. Ben emekli öğretmen Müjgan Ankaralıgil. Yıllardır dizlerimde, boynumda ve belimde kireçlenmelerden dolayı fizik tedaviler, kaplıcalar gibi tedavi yöntemleriyle düzelmeye çalışıyordum. Bu son dönemlerde bastonsuz yürüyemez hale geldim. Üç ay önce gittiğim bir profesör bana bütün vücutta genel olarak kireçlenme, sırt kemiklerinde deformeler, dizlerde aşırı derecede susuz kalmış kireçlenme olduğunu söyledi. Eylül ayında e, fizik tedavi yapılacağını, başarılı olunamazsa dizlere mutlaka platin takılması gerektiğini söyledi. Antalya oğlumun yanına misafir geldiğimde bir vesileyle Selçuk oğlumuzun bu işe giriştiğini öğrendik. İlk aklına gelen ben olmuşum. Hiç tereddüt etmeden hemen denemek istedim. Çünkü çok acı çekiyordum. Evin içinde bile bastonsuz yürüyemez hale gelmiştim. İlk gün yarım yarım yapıştırdık dizlerime. Hassas bir cildim var çünkü alerji yapabilir diye düşündüm. İki gün sonra onu çıkardım. Bütün bütün yapıştırdık dizlerime. Daha o gece lavaboya kalktığımda rahat yürümüş gitmişim, farkında değilim. Sonra su içmek için mutfağa yöneldim. Gene mutfağa da gitmişim, farkında değilim. Dönüşte birden uyandım. Ben dedim böyle yürümüyordum ki. Yürümek bu muymuş meğerse, benim ağrım gitmiş. Bacağıma, dizimden yukarıya batan o bıçak, o sivri kesici aletler gitmiş. Yerinde hiçbir şey yok. Yumuşak bir şekilde gayet rahat yürümekteyim. Bu arada saat gecenin üç buçuk dördü belki. Tekrar tekrar ağlayarak koridorda yürümeye başladım, devam etmeye başladım. Oğlumun dikkatini çekmiş salonda, uyumamış daha. O çıktı geldi, annem ne yapıyorsun, ne oldu? Dur dedim, kıpırdama orada dur. Bak dedim, bak bana. Ona doğru yürüdüm. Tamam anne gel dedi. Hala o da uyanamadı. Bak bana bak dedim, geri gittim. İkinci gelişimde nasıl dedim, nasılım? Anne sen rahat yürüyorsun. Anne oğul sarılıp koridorda ağlamaya başladık. Oğlum dedim, ben yıllardır yürümeyi unutmuşum. Yürümek bu muymuş meğerse dedim. O kadar mutlu olduk ki. Sarıldık, ağlaştık, sevindik. O günden beri de kullanmaya devam ediyorum. yetmiş yılın yorgunluğu, yetmiş yılın rahatsızlığı. Bütün vücudumda gevşeme, rahatlama, enerji. Çok güzel bir hale geldim. Sırtım Deforme vardı, mutlaka vardı ama neredeyse kamburlaşmaya başlamıştım. Çocuklar şimdi bana diyorlar ki senin boyun uzunmuş, sen kambur değilmişsin, uzun boylumuşsun babaanne, Müjgan teyze diyorlar. Çok mutluyum, çok rahatım. Dizlerimde ufak tefek rahatsızlığım hala var ama geçeceğine inanıyorum. Çünkü daha bir ay olmadı başlayalı. One More'dan memnunum. Bildiğim herkese de tavsiye etmeye, bütün hastaların bundan faydalanmaya çalışmasına gayret edeceğim efendim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür.